İbrahim bin Ethem demişler ki et pahalıdır. İbrahim bin Ethem diyor ki almamak suretiyle ucuzlatın. Allah Allah. Et pahalıdır. Almamak suretiyle ucuzlatın. İşte bu şuurdaki müminler. Ya bu orman yangını oldu. Klişe bir cümle oldu. Ciğerlerimiz yanıyor. Gerçekten yananlar çok belli. Yani bir, bir insanın cümlesinin samimi olup olmadığını e, anlamak için kriter nedir? Yoktur ya. Bunun için böyle bir kriter yoktur. Ama orman yangınından dolayı ciğeri yanıyorum diyen iki insandan bir tanesinin ciğerinin yandığını, bir tanesinin de boş konuştuğunu karşıda dinleyen adam hisseder. Biri doğaldır, içtendir. Şimdi bunun ne alakası var hocam etin pahalılaşmasıyla? Şöyle bir alakası var. Ya ormanın yanmaları bizim ciğerimizi yaktığı kadar şu memleketteki raftaki eşyanın da iki kat fiyata çıkması, buna enflasyon denir, bu da bizim ciğerimizi yaktı. Hem de olmadık sebeplerle, hem de bir korkuyla, bir telaşla, bir an yani gemiden bir iki tane kişi atladı, geri kalan hepsi atlama. Yani gemiyi terk etme meselesi vardır ya. Enflasyon dediğimiz mesele biraz uzun bir mesele. Bizim direkt konumuz da değil de toplumdaki beklentilerle çok alakalıdır aziz cemaat. Sen bir şeyin kötü olacağını umuyorsan ekonominin gidişatı kötüye gider. Böyle şeyler vardır. İyi olacağını umuyorsan iyiye gider. Dolayısıyla biri korkuyla kasasındaki, masasındaki, raflarındaki bir şeyi yükseltmeye başlarsa, o onunla kalırsa enflasyonist hareketler durur. Ama yok bütün topluma şeylere dağılmaya başlarsa o aynı zamanda toplumun bir imtihanıdır aziz cemaat. Neyle imtihanı? Yani mülkle imtihanı. Bireysel olarak imtihan oluyorsa toplumsal olarak imtihan olmayacak mıyız? Toplumsal olarak da imtihanlarımız var. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah kavimlerden bahsediyor. Onlar kendilerinde olanları değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez. Bir kavim kendinde olan iyilikleri çoğaltır. Bir kavim yaşayan toplum diyelim. Bu kavim dediğimiz bu aziz cemaat şey değil yani böyle aşiret falan veya bir şey değil. Toplum beraber yaşıyoruz bu Türkiye Cumhuriyeti'nde. Beraber bir bir toplum olarak yaşıyoruz. Biz iyiliklerimiz toplum içerisinde ne kadar yayılırsa biz o kadar Allah bizim için o kadar çok şeyleri değiştirecek hayır yönünde. Ne kadar bozulursa o kadar kötü olacak. Bir pandemi, kapışmalar, raf, yani elhamdülillah bir Müslüman olmanın gereği şu çok güzel şeyler oldu. Yani Avrupa'da yağmalar oldu. Elhamdülillah henüz bizde o yok. Bakın ama bu da çok iyi olduğumuz anlamına gelmiyor. Yani bu genelde şeydir. Müslüman olmayan toplumlarda E, devlet düzeninde biraz bozulma olsun, bankalar, e, elektronik dükkanlar, şeyler yağmalanır. Elhamdülillah bizde olmadı ama bizde de raftaki fiyatlar yükseldi. Kardeşim niye yükseltiyorsun? O yükseltti. Tamam, o dışarıdan bir firma, yerli bir firma değil. O yükseltecek zaten. O enflasyonist olan ülkenin gidişatından kar edecek zaten, onun şeyi o. Ama sen bir mümin yatırım, yatırımcısın. Sen de yükseltirsen, o da yüksel, bu da, o zaman hep beraber biz bu gemiyi terk ediyoruz. Yani biz ticareti niye yapıyoruz o zaman bir onu anlayalım. Yaşam içerisinde sanayi niye, niye çalışıyoruz biz? Yine mesele oraya geliyor. Geçen haftalarda konuştuğumuz buraya geliyor. Hep beraber bir gemiyi deliyoruz ya. Yani üç beş kişi sebat etse büyük firma, ki büyük firmalar da o dönem sebat edemediler. Onlar da yükseltti raflarındaki. Şimdi durduk yere artık bakın aziz cemaat, iki binli yıllarda Türkiye'nin konu bu değil ama şimdi İbrahim bin Ethem'in söylediği cümlenin iki bin yirmi yılında manasını anlamaya çalışıyoruz. Almamak suretiyle etin, etin diyor şeyini düşürün fiyatını. Piyasa arz talep meselesidir. Sen arz ed- istersen talep çoğalır da arz yoksa fiyat yükselir. Bu böyledir. Herkes de lüksü talep ettiği bir çağdayız. Kimse zaruretlerle yaşamıyor bu hayatı. Benim zaruretlerim var. Nedir de? İnsanın giyinmesi, barınması, yeme içmesi zaruretleridir. İhtiyaçları var. Bunları koruması, devam ettirmesi. İnsanın ihtiyaçları hiyerarşisi böyle uzun bir mesele ama biz bunların da üstünde bir şey var. Lüksler var. Falanca yapmış, ben de istiyorum. Fişmanca düğününü böyle yapmış, ben de istiyorum. Fişmanca gezmeye gitmiş, ben de istiyorum. Bu istemek hayatımızdaki lükslerdir. Bunları hocam isteyemez bir Müslüman. Bu mesele bakın bir şeyi isteyip isteme meselesi değil. Herkes kendi içinde bulunduğu şartlarda bir hayat yaşar. Ki bunlar da caizdir. Helal dairesi çok geniştir. Helal dairesini daraltmıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Ancak helal dairesinde yaşıyoruz derken lüksleri zaruret gibi telakki edip, hayatımızda olabilecek lüksleri zaruret gibi telakki edip onlarla e, toplumun ekonomik düzenini değiştirecek bir yapıya gelmek. Kendi bindiğimiz gemiyi delmeye getiriyoruz meseleyi. Yazık değil mi? iki binli doksanlı yıllarda bu ülkenin enflasyonu yüzde yüz seksen dokuzdu. İktisadi idari bilimlerinde okuyan profesörlerle konuşurduk. Hocam, Türkiye'nin enflasyonu ne olur? Samimi söylüyorum, şu cevabı veriyorlardı. Düzelmez. Borçlar, enfl- ya biz işsizlik, ülkemiz gerçekten o dönemde biz iktisadi idari bilimlerde lisans eğitimimiz vardı. Oradan da biraz yakından takip ettik. Gecelik oranlar yüzde binleri buluyordu. Bir Müslüman coğrafyada ben bu oranlar konuşmaktan bile utanıyorum ama maalesef böyle.
Sonra da kalktık. Ya ne oldu bu ülkenin ekonomisi yani? Yani hatırlarsanız seksenli yıllarda fiyatlar daha böyle değişmesine hep böyle şey yapılırdı. Ya hep zam, hep zam, ne oluyor falan derdik. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İbrahim bin Ethem'in bir cümlesi var. Bize şunu diyor. Ya aslında sen de hayatına biraz daha çeki düzen verebilirsin. İstemezsen fiyatı düşer. Adam yükseltti de ben gidip almazsam o yükselten adam diyecek ki ya ben geri çekeyim bari. Ben bir oyun kurdum ama bu mümin halk bu oyuna gelmedi. Şimdi biz tüketici olarak düşünüyorum ben kendimizi. Yani tüketici kelimesi çok hoş bir kelime değil. Ama iktisatta kullanılan bir kavram. Yani üretilmiş malı satın alan ama tüketici diyor adam. Müslüman tüketmez ki hiçbir şeyi. Onu ihya eder. O ayrı bir şey de. Bu adamların, yani bizlerin alma gücünü yönlendiren adam enflasyonu tetikliyor. Nasıl? Üretici çünkü kendisi. İyi de kardeşim ya da satıcı, şey, sanayici, üreticidir ya da tüccardır ya da büyük bunun dağıtıcısıdır. E bunu yapan Müslüman firmalar da var. Onlar niye onlarla aynı adım atıyor? Yani çok harekete bak, kimin yaptığına bak. Sen onun aynısını yapma. İmam e, şeyin böyledir. E, yani İmam Şafii diyor ki, küffarın attığı oklara bak diyor. Takip kim kime gidiyorsa ona siper ol. Bir de o yöne ok atma. Buradan bu manalar çıkıyor. Sen başka yöne yap. Onun attığı adıma atma. Sen zıttını at. Her bulunduğumuz hayatın içerisinde, ticaret hayatında da, e, siyasi hayatta da, ekonomik hayatta da, sanat hayatında da, ilmi hayatta da, yani e, müminle fasığı bir ayırt edelim aziz cemaat. İzcâe fâsikun bin nebeyin fetebeyyenu leh. Estağfirullah. Yani Allah'a imanında sıkıntılı olan insanlardan bahsediyor ayet. Onlar sana gelip de bir şey söylerse, falanca yerde, fişmanca yerde şöyle bir hadise olmuş, bu da böyle olmuş derse onu araştırın. Onu hemen kabul etmeyin. Yani günümüzdeki bakın hadiseler o kadar e, bu yönde gidiyor ki genç kuşak duyduğunu direkt nakletmekle vazifeli bir, bir işlem yapıyor şu an sosyal medyada. Duyduğunu naklediyor. Ama Allah Resulü'nün şu hadisi şerifi var. Size duyduğunuzu nakletmek günah olarak yeter diyor Allah. Aynen bu ifadeler. Size günah olarak yeter. Ya kardeşim duyduğunu kimden duydun? Mümin miydi, fasık mıydı? Yaşantısı nasıldı? Niçin söyledi bu lafı? Anlatabiliyor muyum? Amacı neydi? Ve bunları çok mümin hayatı dikkatli yaşayan adamdır. Hayatı böyle e, lükslerin, eğlencelerin peşinde koşan bir adam değildir. Falan, ama hocam bugün de böyle yani bir yarış halindeyiz. Kişilerin durumlarıyla, e, sosyal medyadaki hesaplarıyla birbirlerine yarıştığı bir durum çağdayız. Ya olur mu böyle şey ya? Ya o kendi imkanında bu sene böyle yapmıştır. Sen kendi imkanında geçen sene şöyle yapmıştın. Öbürü de kendi imkanında önümüzdeki sene böyle yapacak. Herkes kendi hanesinde hoş olsun.
Rabbim bereketli eylesin diye dua etmek lazım bir müminin güzel bir halini gördüğümüz zaman. Ama mümin de yediğini içtiğini paylaşmaz ya. Yani yediğimizi içtiğimizi paylaşmayalım. Biz de ya çocukken bizi alışverişe gönderirlerdi. Evladım şuradan şeyi al da gel. Üstünü ört derlerdi. Kokusu çıkmasın. Bakın görüntüsünden değil. Yiyemeyen vardır ya. Bakın kokusunu dahi komşuya, yakınlara getirdiğimizden, pişirdiğimizden tadımlık verirdik. Bir tas verirdik. Devam ediyor elhamdülillah ama şimdi e, İbrahim bin Ethem'in şu sözünü tekrar ediyorum. Almamak suretiyle et, eti ucuzlatmak ne demek? Mesele et değil burada. O zamanın lüksü belki. Bu zamanın lüksü değil et. Ama bu zamanın lüksü, anlayalım lütfen manalarını. Ya ben et, et meselesinden bahsetmiyorum. Ama hayatımızda bugün e, lüks olarak adlandırabileceğimiz meseleler neyse birileriyle yarış haline getirmenin bir manası yok. Rabbim bizleri tekrar o şuurlu ümmet eylesin. Bizi İslam medeniyetiyle buluşan bir ümmet eylesin. Tekrar ayağa kalkan, hakkı hak olarak bilip hakka ittiba edenlerden eylesin. Batılı batıl olup bilip batıldan içtinab edenlerden eylesin.
Şimdiye kadar konuştuğumuz
Buydu. Şimdi İbrahim bin Ethem bize yine örnek olacak. Bak hayatında bir şey söylüyor. Bakın bir şey konuşunca bugüne geliyor fark ederseniz. Yani geçmişte yaşanmış bitmiş hadiseler değil bunlar. Yani bugünün orman yangınını, bugünün enflasyonist yangınları, ekonomik yangınları bize çağrışımla yaptırıyor ve bize bir şey ölçü sunuyor aslında. Hayatı lüks düzeyinde yaşamak zorunda değilsin diyor. Kendi ölçülerinde yaşa. Kıyas yapma. Kıyas büyük bir günahtır. Duygun yapamazsan çok acayip şeyler. Şeytan yaptığı kıyastı. Beni ateşten yarattın, onu topraktan. E falanca yaz tatiline gitti, biz gidemedik. E bu nasıl bir kıyas ya? Neye göre yapıyorsun kıyasını? İşte bu toplumsal bozulmanın alametleridir. Rabbim toplumun alimlerini, bizi aydınlatan alimleri başımızdan eksik etmesin. Onların hayatımızı aydınlatmaları hanımlarımızı, çocuklarımızı, bu bütündür. Tek başına evin reisi beydir veya hanımdır, hiç fark etmez. Bir şey yaptığı zaman, bir karar aldığı zaman eğer diğer fertleri onunla aynı fikirde buluşamıyorsa zaten bozulma ailede başlamıştır. Bir düşüncede, bir doğrulukta, bir kıyasta buluşamıyorsun. Bey öyle deme, onlar geçen senelerde böyle böyle yapmışlardı. Bu sene de böyle yaptılar. Biz de geçen sene onlardan dolayı. Ya bunu bir yarışa dökmemek. Bakın bir eti ucuzlatın cümlesinden çıkartmaya çalışıyoruz bu manayı. Bakın diğer taraftan İbrahim bin Ethem üzüm bağını beklerdi. Üzüm bağında bekçilik yapmış hayatının belli bir döneminde. Bir asker gelmiş demiş ki bize üzüm ver. İbrahim bin Ethem demiş ki bağın sahibi üzüm vermek için bana izin vermedi. Ne demek bu? Sana üzüm veremem kardeşim demiş.
İbrahim bin Ethem o asker kılıçla dövmüş, başını yarmış. O da döverken askere demiş ki vur vur, şu asi başa ne zamandır kırbaç yememiştim. Hayatın tokatına da, hayatın lütuflarına da ilahi bir lütuf gözüyle bak. Bu müşahede makamıdır. Müminlerin çıkabileceği makamdır. Bunu anlayalım bir kere. Çıkılabilir mi? Çıkılır. Bunlar muhal hadiseler değil. Bunlar ya şey hadiseler değil. Ya başına gelen şeyi, hadisatı Rabbinden sana bir uyarı olarak bilmek, sana bir lütuf, bir nimet olarak bilmek. Zor bir şey değil ki ya. Şimdi ama bizim takıldığımız yerler neresi? Şurası. Ya niye vermiyor üzümü? Ben şunu gördüm. Gece kömür e, deposunda bekçilik yapan fakire fukaraya kömür deposunun sahibinin izni olmadan yardımda bulunuyordu. Ya kardeşim, ya hiç mi haramı helalin ölçüsünü hani okuma yazma bilmiyorsun, dinlemedin mi? Onda senin tasarruf kuvvetin yok ki. Sen orada sadece bekçisin ya. Yaparsa onu patron yapar, onu sahibi yapar. Sen bekçilik yapıyorsun. Yani Hazreti Ömer selam veriyorlar, selam almıyor. Beytülmal'de. Selam veriyorlar, selam almıyor. Selam vermek sünnettir, almak farzdır. Almayan günaha girer. Bir topluma, bir dükkana birisi geldi, Esselamu Aleyküm dedi. Kimse cevap vermez, oradakilerin hepsine günah yazılır. Birisi Aleyküm selam ve rahmetullah derse onların üzerine farz-ı kifayedir. Yani vermek farzdır. Hazreti Ömer e, almak farzdır. Hazreti Ömer niye almadı? Hazreti Ömer devletin dairesinde çalışıyordu. Devletin mumu yanıyordu. Onu söndürdü, yanıyordu. Sonra aleyküm selam buyurun dedi. Ya Ömer neden almadın selamı? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dedi ki benim devletin mumu çalı yanarken sizinle e, selam verme alma şeyim yok. Bu ittikadır işte. Bunun örnekleridir. Yani İbrahim bin Ethem'in hayatı bunun bir örneğidir. Allahu Ekber, Allahu Ekber.